İnanabiliyor musun? Dünyanın şu anda en hızlı süper bilgisayarından yüz milyon kat daha hızlı hesaplama yapabilen bir makine var. Evet, doğru duydun. O efsanevi kuantum bilgisayar. Ve bu sadece bir teori değil. Dünyada artık gerçekten bir kuantum bilgisayarı inşa etmeyi başardık. Birçok insan bu gelişmeden büyülenmiş durumda. Peki, insanlık yüzyıllardır görmediği bir teknolojik patlamanın eşiğinde mi? Uygarlığın çarkı bir kez daha dev bir sıçrama mı yapacak? Ama başka sesler de var. Bazı insanlar kuantum bilgisayarı bir aldatmaca, abartılmış bir kavram olarak görüyor. O halde gerçek ne? Bunu anlamak için kuantum mekaniğinden başlamamız gerekiyor. Kuantum bilgisayarların prensipleri doğrudan kuantum fiziğine dayanır. Süperpozisyon, ölçüm ve dolanıklık onun üç itici gücüdür. Ve yalnızca halk değil, onu geliştiren bilim insanları bile tam olarak nasıl çalıştığını açıklayamıyor. Bir kuantum bilgisayarın ne yapabileceğini öngörebiliyoruz ama bunu nasıl yaptığını henüz tam anlayamıyoruz. Gerçekte kuantum bilgisayar hala çok erken bir araştırma aşamasında. Onu anlamamız, dünyayı yeni keşfetmeye başlayan bir çocuğun anlayışı kadar sınırlı. Üstelik kuantum bilgisayarlar üstünlüklerini sadece belirli alanlarda gösteriyor. Toplama, çıkarma, çarpma veya bölme gibi günlük hesaplamalarda klasik bilgisayarlardan çok daha yavaşlar. Peki bu kuantum bilgisayarların aslında abartılmış bir fikir olduğu anlamına mı geliyor? Kesinlikle hayır. Yeni bir bilim dalını kısa vadeli bir bakışla yargılayamayız. Kuantum hesaplama, kimyadan finansa, yapay zekadan kriptografiye kadar birçok alanda çığır açıcı çözümler sunabilir. En çarpıcı örneklerden biri şifreleme güvenliğidir. Klasik bir bilgisayar, R S A şifreleme sistemini kırmak için yaklaşık yüz bin yıl harcardı. Gelecekteki bir kuantum bilgisayar bunu bir saniyede yapabilir. Bu da demek oluyor ki ilk büyük atılımı yapan ülke, dünyanın tüm gizli bilgilerine erişme gücünü elinde tutabilir. Bu yüzden Avrupa, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri süperiletken kuantum bilgisayarların geliştirilmesi için yoğun bir rekabet içinde. Amaç, küresel teknoloji yarışında liderliği ele geçirmek. Bugün Avrupa, Çin ve A B D bu konuda adeta ateşli bir yarış içindeler. Uzun soluklu, neredeyse ölüm kalım bir rekabet. Ancak kuantum bilişim hala pratik platformların eksikliğinden muzdarip. Teknoloji var, fakat onu uygulayabileceğimiz alanlar sınırlı. Peki kuantum bilgisayarı gerçek anlamda nasıl kontrol edebiliriz? İşte bu soru, çağımızın en büyük bilimsel meydan okuması.